Tek başlarına nisaba ulaşmayan lakin birbirlerine katıldıklarında nisaba ulaşan altın ve gümüş birbirlerine katılır mı? Bu konuda alimler çok büyük bir ihtilafta bulunmuştur. İki görüş üzerine. Birinci görüş Hanefi, Maliki, Hanbeli üç mezhebe yani cumhur ulemaya göre kesinlikle altın ve gümüşün nisaba ulaşmak için birbirlerine katılmaları farzdır. Çünkü gümüş de altın altın gibi değerli bir değerli bir paradır. Bir ekonomik bir değeri vardır. Altından ayrı bir cins değildir. İki, iki ayrı cins olarak gözükseler de aslında bunlar tek bir cinstir. Neden? Çünkü gümüşün de ekonomik bir değeri vardır. Gümüş de bir paradır. O yüzden gümüş altından ayrı bir cins değildir. Ayrı bir maden değildir. Bunlar tek bir cins sayılır ve nisaba ulaşmak için bunların birbirlerine katılmaları farzdır. Bu cumhur ulema. İkinci görüş Şafii ve Zahiriye mezhebine göre, bir de İmam Ahmet'ten bir rivayete göre ise kesinlikle nisaba ulaşmak için altın ve gümüş birbirlerine katılmazlar. Çünkü bunlar iki ayrı cinstir, iki ayrı madendir. Biri altın, biri gümüş. Bunlar iki ayrı cinstir. O yüzden bunlar kesinlikle nisaba ulaşmak için birbirlerine katılmazlar. Her birinin nisabı ayrı tutulur, ayrı hesap edilir. Bu da ikinci görüş. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bunun delili birincisi gümüşün de değeri vardır. Gümüş de altın kadar olmasa da gümüşün de ekonomik bir değeri vardır. Gümüş de bir paradır. O yüzden altından ayrı bir cins olarak sayılmaz. Altın ve gümüş tek bir cinstir. İki ayrı cins, iki ayrı maden değildirler. Birbirlerine tabidirler. Neden? Çünkü ikisinin de ekonomik değeri vardır. Gümüşün de ekonomik değeri vardır. Altın gibi, altın kadar olmasa da gümüş de değerli bir madendir. Ekonomik bir değeri vardır, paradır. O yüzden bunların ikisi tek bir cins sayılır. İki ayrı cins, iki ayrı maden sayılmaz. Bu birinci delil. İkinci delil, burada zekattaki asıl gaye fakirin menfaatidir. Eğer biz dersek altının nisabını ayrı, gümüşün nisabını ayrı tutacağız dersek, mesela şu tabloya bakın. Bir kişinin yetmiş gram altını var, bir de elli gram, bir de yüz elli gram, iki yüz üç yüz gram alt, gümüşü var. Nedir? Toplamında ne yapıyor? Toplamında nisaba ulaşıyor. Ama tek başlarına nisaba ulaşmadıkları için zekatı vacip kılamıyoruz buna. Böyle bir şey, dinde böyle bir şey olabilir mi? Zekat malın toplamından verilir. Böyle her bir madene, her bir cinse ayrı bir nisap tutulmaz. Malın toplamından, altın ve gümüşün toplamından zekat verilir. Çünkü burada asıl gaye fakirin menfaatidir. Çünkü burada mesela yetmiş gram altını var, üç yüz gram gümüşü var. Bunların hiç ikisi de tek başlarına nisaba ulaşmıyor ama o top, topladığında nisaba ulaşıyor. Bu adam zengin sayılması gerekmez mi? Niye? Toplamında, malının toplamında nisaba ulaşıyor. O yüzden bu adamın zengin sayılması gerekir. Zengin sayıldığı için de kesinlikle zekat, zekat vermesi farzdır. O yüzden racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Altın ve gümüş birbirlerine katılırlar.